HBO Max, Türk tarihini ilk kez bu kadar büyük bir prodüksiyonla ekranlara taşıyor. 2026 yılında yayınlanması planlanan İlk Göktürk filmi, Alper Çağlar yapımcılığında yayınlanan İslamiyet öncesi Türk tarihini anlatan bir film olacak. Filmin fragmanı gerçekten çok heyecanlı, çok merak uyandırıcı gözüküyor. Ben inanılmaz gaza geldim. İlk Göktürk bizi Türklerin devletleşme sürecine, Bozkır'ın merkezine götürüyor. Filmde Göktürklerin Çin'e karşı verdiği bağımsızlık mücadelesi merkezi başta olmak üzere o dönem Çin İmparatorluğu'nun siyasi stratejileri, Türk boylarını bölme çabaları ve Orta Asya'daki güç savaşlarını anlatacak. Film bunu sadece savaş sahneleriyle değil, aynı zamanda Göktürklerin kimlik arayışı, özgürlük ideolojisi ve devlet kurma teşebbüsünün arka planını da işliyor. Yani klasik savaş filmi olmanın ötesinde dönemin siyasi atmosferine ve kültürel dokusuna bir bakış açısı sunması bekleniyor. Göktürklerin demir işleme geleneği, ordu içindeki onluk sistem, Bozkır'da yaşamın günlük ritmi, Kağanlık yapısındaki siyasi danışma mekanizmaları, toylar, kurultaylar, savaş öncesi törenler, atlı birliklerin savaş taktikleri gibi unsurların filme ciddi şekilde yedirileceği konuşuluyor. Göktürklerin en ünlü hükümdarı Bilge Kağan'ın şu sözü filmde aslında göreceğimiz ana temayı özetliyor.
Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini, töreni kim bozabilir?
Özellikle Bilge Kağan'ın gençliği, İstemi Yabgu, Bumin Kağan gibi figürlerin nasıl aktarılacağını da çok merak ediyorum. Peki kısaca Göktürkler kimdir? Bunun hakkında da ufak bir bilgi verelim. Göktürkler Türk adını devlet ismi olarak kullanan ilk Türk devletidir. 6. yüzyılda kuruldular ve kısa sürede Asya'nın en büyük güçlerinden biri oldular. Onları bu kadar özel yapan ise Ötüken merkez inancı, yani devletin kutsal kalbi saymaları, Orhun yazıtları yani Türk tarihinin ilk yazılı belgelerine sahip olmaları, Bozkır askeri disiplini, Çin kaynaklarına göre yenilmez süvari birlikleri olduğunun bilgisi, özgürlük anlayışı, Çin'in baskısına rağmen daima bağımsız yaşama arzusu. Kısacası bugüne kadar Türklerin kökenini, Bozkır kültürü ve devlet yapısını dünyaya bu ölçekte anlatan bir yapım olmamıştı. HBO Max'ın projeyi sahiplenmesi, Türk tarihinin Hollywood kalitesinde bir anlatım kazanması anlamına geliyor. Bu film sadece bir aksiyon filmi değil, Türklerin dünya tarihindeki rolünün yeniden hatırlatılması. Bu yüzden bu projeye karşı çok büyük bir merak içerisinde bekliyor olacağım. Siz ne düşünüyorsunuz? Fragmanda ilginizi çeken neler oldu? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.